Ama günü saati geldiğinde bu kadar bağırıp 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 günü saati geldiğinde yapmanız gerekenleri gene yapmazsanız, yapamazsanız, yaptırmazlarsa size, o zaman rezil olursunuz. Bu ülke dizayn ediliyor. Bunun farkında değil mi herkes? Farkında. Bu ülke dizayn ediliyor. Bu ülkeyi ağırlıklı olarak yöneten parti kim? UBP. UBP de dizayn ediliyor. Neyin kavgasını verirsiniz, neyin savaşını verirsiniz? Bizim milletvekilleri de şu hani bağırırlar her gün Facebook'ta, açıklamalar kırlar. Polisi görünce kedi olurlar. Polisten kimi kastettiğimi de anlamışsınızdır. Hiçbirinin bağırması samimi gelmez bana. O nedenle büyütmeyin gözünüzde. Alt tarafı bir kabine değişikliği olmuştur. Ali Pilli gitmiştir, Yunuslar gelmiştir.